Hepsi birbirinden farklı ve harikulade bir taş oyma sanatı. Biz bunlara hayran hayran geldik, geldik, geldik. Sonra nefesimiz hakikaten bir kere daha kesildi. Bu iğrençliği görünce. Yani Çelebi Mehmet böyle muhteşem mermer taş sanatının yanına herhalde şu basit işçiliği yaptırmazdı. Burası son cemaat yeri olacaktı. Şu taşlar bakın kesilmiş farkındaysanız. Bu taşlar niye böyle kesik vaziyette düzgün pahı mahı yapılmamış böyle yarım duruyor? Çünkü bu cami yarım kaldı. Çelebi Mehmet aniden ölmeseydi, e oğlu ikinci Murat tamamlasaydı, bilmiyoruz neden. İkinci Murat da tamamlamamış. Belki de babam zamanında böyle kaldı, böyle kalsın mı dedi, bilmiyoruz. Bakın şurada pabuçları görüyor musunuz? Şu pabuçlar ne? iki, üç, dört. Bunlar bu son cemaat yerin kemerlerinin pabuçları. Bu kemerler devam edecekti. Tam şu uçta bir, iki, üç, dört, beş tane burada kubbe